Şimdi state diagramlarla alakalı finite state machine'lerde örnekler çözeceğim. Örnekleri şimdilik böyle kafadan sallayacağım. Yani bir tane sequence yakalayan bir örnek var aklımda. Yani belli bir data giriliyor. Şöyle. Ve bunun output'unu ben mesela 011 yakalamak istiyorum ya da 001 yakalamak istiyorum. Bunun output'u ona göre sequence yakaladığı sürece 1 olacak. Onu yapmaya çalışacağım. Sequence'ımız ne olsun? Karışık bir şeyler yapalım. Mesela 1 1 1 0 yakalasın ya da 1 0 1 0 yakalasın. Yani bu sekansı yakalamasını istiyoruz. Bunu daha önce yapmadım. O yüzden şimdi biraz doğaçlama nasıl yaptığımı da görmüş olursunuz diye çözeceğim. Şimdi başlayalım. Yine başlangıçta aynı şekilde bir tane başlangıç için daire çizdim. Bu niye kırmızı oldu? Hiçbir fikrim yok. Bunu herhalde şöyle yapsak, beyaz seçsek. Tamam. Dairemiz ne kadar çirkin oldu ya. Halledeceğim şunu bir dakika. Tamam, düzgün bir daire. Şimdi biz bu daireyi başlangıç için kullanacağız. Şimdi genellikle OR ifadesi olduğu için yani biz iki farklı sekans yakalamaya çalışıyoruz. İki farklı kombinasyon yakalamaya çalışıyoruz. O yüzden mesela bizim başlangıçta ayrı bir daire çizmemiz gerekiyor. Şimdi düşünelim, nasıl yapalım? Başlangıçta 1 yakalayacağız. Başlangıçtaki yakalamamız gereken sayı 1 olduğu için bir de hangi makine olduğunu yazmayı unuttum. Mili mi yapsak, Moore mu yapsak? Moore yapalım bu sefer. Başlangıçta 1 yakalamamız gerekiyor. O yüzden 0 yakaladığımız sürece kendine dönmesi gerekiyor bu makinenin. O yüzden şöyle kendine döndüğü bir şey yazdık. Buraya da 0 yazıyoruz. Sonra başka bir state oluşturdum. Burada da bu sefer 1. Şimdi burada yakalamaya başlıyor. 1 1 1 1 1 0 1 0 1 0 1 0. 1'i niye öyle yazdım? Bilmiyorum. Tamam, 1 yazdık. Şimdi 1'i yakaladık. 1'i yakaladıktan sonra burada 1 gelmesini biz bekliyoruz. Burada 0 gelmesini bekliyoruz. O yüzden iki farklı durumumuz var. Şimdi 0 gelirse eğer, buraya bir tane daha çizelim state. 0 gelirse buraya gidecek mesela. 0 geldi. Şunları düzgün bir şekilde şöyle. 1 gelirse de başka bir state'e geçecek. Şöyle. Birazcık daha ayrı çizeyim. Bu da 1 gelirse. Şimdi başlangıçta 0 geldiğinde tekrar aldık. 1 geldiğinde yakalamaya başladık. Yakalamaya burası değişti mi? Niye öyle oldu? 0 1 0. Başlangıç yakaladık. 1 yakaladık. Birden sonra gelen şey bizim iki yola ayrılması gerekiyor. Çünkü iki farklı kombinasyon yakalayacağız. Artık buradan sonrakiler, yani bu sekans yakalama şeyinde düz bir şekilde şöyle devam edeceğiz. Burada yakalamak istediğimiz kombinasyon ne? 1 0 1 0. Şimdi ben buraya 1 0 1 0 direkt yazacağım. Moore Machine yaptığımız için bunu direkt böyle yazabilirsiniz. 1 0, burada 1 yakalanacak. Bir tane daha şey yaptık. 1 0 1. Bu sefer de 0 yakalanma anı. O da şöyle gidiyor. Bir tane daha burada daire var. Şimdi 1 0 1 0 yakaladık. Burada niye ekstra bir 1 var? Bilmiyorum. Şimdi aşağıda da 1 1 1 0 yakalayacağız. Bunu da şöyle çizelim. Yine aynı şekilde şöyle 1 1 yani 1 1 1, bu sefer bunun da 0 olması gerekiyor. Buraya da başka bir çizeceğiz. <clears throat> Tamam, şimdi sekansları yakaladık ayrı bir şekilde. Moore makinesi olduğu için buradaki state'imiz ve buradaki state'imiz bize, şu state'imiz bize bir output'unu verecek. Bu Moore Machine'de state'ler bize output'ları veriyor. Yani biz buralardan output almıyoruz. Şimdi artık geriye şey kaldı. Biz bu sekansları yakalarken burada çizmediğimiz kombinasyonlar geldiğinde ne olacak? Mesela burada nereden başladık? Bunun 0 ve 1'ini çizmişiz. Şimdi bunun 0 ve 1'ini çizmişiz. Buna geldik. 1'ini çizmişiz ama 0'ını çizmemişiz. Mesela 0 gelirse ne olur? 1 geldi, 0 geldi, bir daha 0 geldi. 1 0 0 diye bir herhangi bir yakalayabileceğimiz bir kombinasyon yok. 1 0 0'dan sonra devam edebileceğimiz bir şey yok. Yani tekrardan 1'in gelmesini bekleyeceğimiz için bu olayı başlangıçta da yaşamıştık. O yüzden en başa dönüyoruz. Şöyle. Ben buraya 0 yazıyorum. Tamamdır. Bunun state'leri de tamam. Şimdi buna geldik. 1, 0, 1, 0 geldi. 1, 0, 1, 1 gelirse eğer ne olacak? Şimdi 1, 0, 1, 1 gelirse 1, 0, 1, 1. Biz 1, 0, 1 yakaladık. Evet. Ama sondaki değer 1 oldu. İki tane üst üste 1 var. Biz burada ne yakalayabiliriz? 1, 1, 1, 0'daki ilk baştaki 2 bu ikisini yakalayabiliriz. O yüzden ben bunu 1, 1'in olduğu state'e sokmam gerekiyor. 1 geldik, 1 geldik. 1, 1, 1'in olduğu state burası. Yani ben burayı buradan şöyle bu state'i bu şekilde yazabilirim. Buraya da bir state. Niye boşluk yazdık? Tamam. Şimdi bu da halloldu. Şimdi artık şu, bu output'tan sonrası artık. Burası 1, 0, 1, 0. Yine 0 ile bittiği için <clears throat> biz eğer buradan 1 çıktısı alırsak başlangıçtaki 1'e döneceğiz. Çünkü 0 ile bitmiş. 0 ile yakalayabileceğimiz bir şey yok. Ben bunu getiriyorum, yine başlangıca götürüyorum. Şunu silelim. Bunu geldim buradan aldım. Şöyle başlangıca. Her neyse, bir şey silmeyelim. Ben buraya 0 yazayım. 0. Yakaladık. 1 0 1 0 sekansını yakaladıktan sonra 0 getirdiğimde yine en başa döneceğim. 1 getirdiğimde, şimdi burada 1 getirdiğimde ne yakalamış oluyorum aslında? 0 1 diye bir şey yakalamış oluyorum. 0 1 diye bir şey var mı? Yok. O yüzden sadece 1 yakalamış gibi. Ben bunu farklı bir kalemle yazayım. Bunun rengini değiştirmiyor muyum? Fark etmiyor herhalde ya. Bunu aldım. Buradan şuraya şöyle getirdim. Bu da bize 1 verecek. Lütfen oynama. Lütfen oynama. 1 veriyor. Bunun rengini kırmızı yapalım. Tamam. Bunun da outputlarını, bunun da inputlarını tamamladık. Şimdi ne kaldı bize? Aşağıdakiler kaldı. Aşağıda 1 var. Bir sekansını yakalamaya devam ediyor. 1, 1, 0 gelirse 0 gelirse maalesef en başa dönüyoruz tekrardan. Şöyle. Ben buraya 0 yazıyorum. 0 gelirse buraya dönecek. Burada tekrardan burada 0 gelmiş. 1 gelirse ne olacak diye düşünüyoruz. 1, 1, 1 gelmiş. Şimdi 1, 1, 1 gelme durumunda 1, 1, 1, bir daha 1 gelmesi durumunda 1, 1, 1 gelmesi durumunda biz 3 tane 1'i yakalamış oluyoruz zaten. 0 gelene kadar kendi içinde dönmesi gerekiyor. Çünkü 0 geldiğinde 1, 1, 1, 0'ı yakalamak istiyoruz. Yani bizim bu state'ten çıkmamamız lazım. 1, 1, 1 yakaladığımız için herhangi bir başka geriye dönmeyeceğiz. O yüzden bunu kendi içinde döndürüyorum.
Burası da 1 input'u geldiği zamanki hali. Bunu bu şekilde ayarladık. Başka kaldı mı? Başka bir de son. Burası kaldı. Artık 1, 1, 1, 0 geldikten sonra 0 geldiği için artık tekrar 0 gelirse en başa göndereceğim. Yani aynı mantık. Tekrar 0 gelirse en başa gönderiyorum. 0 geldi. En başa gönderdim. 1 gelirse de içerideki bu şuradaki bir kısmına gönderiyorum. Keşke düzgün yazabilsem. Tamam. Bunu da şöyle kırmızı yapalım. Karışmasın. Sen kırmızı yapabiliyor muyum? Evet. Tamam. Sekans bu şeyin state diagramı bu şekilde. State diagramı şimdi sadece şeyler kaldı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam olarak 8 tane değer var. O yüzden ben bunlara artık isimlendirme vereceğim. 0, 0, 0, 0, 0, 1. Bunların outputlarını da yazıyorum yanlara. Çünkü Moore Machine'deyiz ve outputlarımız state'lere bağlı olacak. 0, 1, 0. Ve 1, 1, 1. Bunun da output'u 1 olacak. Evet, Moore Machine'de 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0 ya da 1, 0, 1, 0 sekansını yakalamanın state diagramı bu şekilde. Yine aynı sekans yakalama şeyinden örnek çözmek istemiyorum çünkü hepsi aynı mantık olacak. Bir de hani sorabileceği en karmaşık soru bu olur. Yani hani sekans yakalama üzerine bir şey sorarsa en karmaşık bu olur. Çünkü hem iki farklı kombinasyon var, hem 4 bit bir kombinasyon, yani gayet uzun. Bunun dışında başka bir tane örnek yapalım. Şimdi bu örnekte de şey olsun. Bir tane çikolata veren bir makine, çikolata makinesi. Şimdi ben bu çikolata makinesinin içine 5 TL atabiliyorum. Bu bizim sıfır değerimiz olacak. Input olarak 0 input'u girildiğinde, 0 input'u girildiğinde 5 TL, 1 input'u girildiğinde 10 TL istiyorum. Bu örnekte hocanın sınıfta çözdüğü örneklerden bir tanesine benziyor. Ama sadece birazcık değiştireceğim nasıl olduğunu. 5 TL ya da 10 TL atabiliyorum. Çikolatamız kaç para olsun? Çok pahalı olmasın, 15-20 lira olsun. Çikolatamız 20 TL. Yani buradaki kombinasyonlardan aslında yine bu sefer kombinasyon yakalamaya çalışıyor olacağız ama birazcık daha farklı yapacağız bunu. Çikolata 20 TL. 20 TL üstü verilsin bu sefer. Üstünün verildiği senaryo. Üstü verilecek ve çikolata verilecek. Verilecek. Bu da şu anlama geliyor. Output'umuz 2 bit olacak. Bir tanesi birinci bit, yani Q1 bize Q1 yazmayayım. Q'ları state için yazıyoruz. Y1 bize çikolata verilme durumunu söylesin. Çikolata verilme durumunu belirtsin. Y0'da iade durumunu belirtsin. İade durumu. Yani şu şekilde mesela bizim makinemiz 0-0 verdiyse hiç çikolata da verilmemiş, iade de verilmemiş. 1-0 verdiyse çikolata verilmiş ama iade verilmemiş anlamına geliyor yani bu. O yüzden 2 bit olması kafanızı karıştırmasın. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu şu şekilde yapacağız. 20 TL üstü verilecek, çikolata verilecek. Şimdi üstü verilme durumunu birazcık daha açıklayayım. Eğer 25 TL girildiyse zaten daha fazlası şey yapılamıyor. Hem iade verecek, iade ver ve çikolata ver. Sonra resetle. Yani başlangıç state'ine geri dön. Sonra şimdi evet, bunun state diagramını çizeceğiz. Yine başlangıçta bir tane daire çiziyoruz. Ne yaptığımızı bilmiyor olsak bile. Galileo aynısından çizeceğim.
Şimdi bu makinede biz çikolata 20 TL'ye, 20 TL'ye ulaşana kadar para atmamız gerekiyor. Yani ilk başta 5 TL atacağız, sonra 10 TL atacağız, 5 TL atacağız falan bir şekilde 20'ye kadar ulaşmamız gerekecek. Bu 20'ye ulaşana kadar da belli state'lerden geçiyoruz. Bu state'ler ilk başta mesela 5 TL state'ine uğrayabiliriz. Sonra 10 TL, 15 TL ve 20 TL. Bir de 25 TL olabilir. Bu da 15 TL'nin üstüne 10 TL atarsanız. Burada zaten belli başlı şeyler var. Hani state'ler var. Bunların dışında başka bir state'te bulunamazsınız. Yukarıdaki gibi hani sekans sıra sıra bunların kombinasyonlarını 5 TL ile 10 TL'nin totalde 20 TL etme kombinasyonlarını çıkarmaya çalışırsak çok fazla kombinasyon çıkar. O yüzden şu şekilde yapacağız. Başlangıçta bu başlangıç state'imiz. Bunu da bu sefer Mealy Machine'de yapalım. Başlangıç state'imizi çizdik. Sonra şimdi ne olsun? Başlangıç state'imiz. Bunları isimlendirelim başlangıçta. Çünkü sınıfta hoca öyle yapmıştı. Ben bunu 5 TL, neydi? 0 TL diye isimlendiriyorum. Şöyle. Sonra bunun için bakayım. 0 TL'nin 5 TL'si olacak. 5 TL'si, 10 TL'si, 15 TL. Şöyle çizelim. 20 TL ve 25 TL. Şimdi 25 TL durumuna çıkmayabiliriz. 25 TL'yi şimdi çizeyim. Onu anlatacağım birazdan. Şimdi bu Mealy Machine olduğu için biz her seferinde para yükleyeceğiz. Para yüklerken, yani buradan biz 0 TL'nin üstüne 5 lira ya da 10 lira yüklerken input'umuza bağlı olarak eğer işte 20 TL'ye ulaştıysak output'umuz belirlenecek. O yüzden bir bit output'umuz var. Başlangıçta mesela 5 TL atalım. Ben buraları önce isimlendireyim, daha iyi olur. 5 TL, 10 TL, 15 TL, 20 TL. Şimdi düşünüyorum bir saniye. Şimdi bir şey fark ettim. Burada daha demin 20 TL state'ini koymuştum. 20 TL state'i yanlış bir ifade oluyor Mealy Machine'e göre bakınca. Çünkü biz 15 TL'nin üstüne artık herhangi bir para attığımız zaman, yani 5 TL ya da 10 TL attığımız zaman zaten her türlü çikolatayı alıyoruz. Yani 5 TL attığımızda direkt çikolatayı alıyoruz, iade almıyoruz. Ya da 10 TL attığımızda çikolata da alıyoruz, iade de alıyoruz. İkisinde de başlangıçtaki state'e geri dönmemiz gerekiyor. O yüzden bunu bizim 20 TL state'ini çizmememiz gerekiyor. Şöyle yapacağız. Bunu şöyle yapalım. 4 tane state şeklinde ayarlayacağım. Başlayabiliriz şimdi. 0 TL'den 0 input'u aldığımız zaman 5 TL'ye geliyoruz. 0 input'unda her seferinde 5 liralık bir artım olacak şöyle. 0, 0. Şimdi 10 TL attığımızda, başlangıçta 10 TL atarsak eğer, burada 10 TL artacak. Şöyle. Bu da 10 TL, şöyle çizelim karışmasın. Bu şeylerin renkleri sadece karışmasın diye çiziyorum. Yoksa bir anlam ifade etmiyor.
Şimdi 10 TL'ye geldik. 10 TL'nin üstüne eğer 5 TL atınca 15 TL oluyor, okey. Ama biz 10 TL atarsak, yani bir numaralı output'u input'u verirsek buradan en başa döneceğiz. En başa dönünce bize çikolata vermesi gerekiyor. Yani bir output'umuz hatırlayın 2 bitti. O yüzden 1 0 yazıyorum. 1 0 burada çikolata verilip iade verilmeme durumu. Bunların üstüne ben inputların yanına output'ları yazmayı unutmuşum. O yüzden bunlara da output'ları yazacağım. Buralarda şu anda hiç çikolata da yok, bir şey de yok. O yüzden direkt 0'a 0 0. Bunlara 0 0. Bu da 0 0. Şimdi 10 TL'yi de tamamladık. Sadece 15 TL'miz kaldı. Şimdi 15 TL'nin üstüne eğer 5 lira atarsak 20 TL olacak ve resetleyecek makineyi. Bu da bize bir şey 0 0'dan 5 TL ve çikolata verme durumunu verecek ama iade yok. Şimdi eğer 15 TL'nin üstüne 10 TL atarsak, 10 TL atarsak, sınıftaki örnekte hoca şey yapmıştı. İade verme gibi bir durum yoktu ve 10 TL atınca geri kalan 5 TL'yi iade etmek yerine bir sonraki çikolatanın parasını ekliyorduk. Yani buradan 5 TL'ye şey çekiyorduk, ok çekiyorduk. Burada iade verdiği için her türlü yine şeye gidecek. Başlangıca gitmesi gerekiyor. Ama bu sefer işte sadece output'ta değişim olacak. Ben buraya bu sefer 1 input'unu yazacağım. Output'un ne demiştik? İade durumu Y0, yani ikinci bit. Hem çikolata verecek hem iade verecek. Yani 1 1 şeklinde yazıyoruz. Evet, bunun da state diyagramı bu şekilde. Tekrar bir özetleyeyim. TL state'lerini yani her birinde, her bir para atışında hangi olasılıkların olabileceğini 0 TL'de olabilirim, 5 TL'de olabilirim, 10'da olabilirim, 15'te olabilirim. Mealy Machine'de yaptığım için 4 tane state'im var. Eğer Moore Machine'de yapsaydım 20, biz output'ları state'lerden alacağımız için 20 TL diye bir state daha koymam gerekirdi. Onun üstünde bu sefer output'un işte 1 olduğunu, 1 0 1 1 olduğunu falan gösterirdi. O yüzden Mealy'de yaptım. Mealy'de yapınca daha basit oldu. Hem bunun çözümü de daha kolay. İki tane sadece state variable kullanıyoruz. Sadece işte output'ta 2 bit output'umuz var. O da sadece iki tane farklı devre çizeceksin anlamına geliyor. Zaten buradan sonraki çözümleri tamamen aynı. Bir şey değişmiyor. Şimdi burada aklıma bir şey geldi. Ben bir tane örnek düşünmüştüm kendi kendime. Hani bir tane, bu yüksek ihtimalle sorulmaz. Çok daha şey oluyor çünkü çok daha karışık oluyor. Truth table falan birazdan gösteririm zaten. Bir tane ekranımız olsun. Mesela burada göstermiştim. Hı. Bir tane oyun ekranımız var. Bu oyun ekranında başlangıçta seçebileceğimiz 3 tane opsiyon var. Bu 3 tane opsiyon bizi 3 farklı sayfaya götürecek. Yani 3 farklı sayfaya değil de işte Start Game'e basınca oyun açılsın. Options sayfası, Quit Game'de de oyunu kapatsın şeklinde şeylerimiz, outputlarımız olacak. Burada şu şekilde düşündüm. Bizim girdilerimiz 4 bit olacak ve aşağı kaydırma, yukarı kaydırma, enter tuşuna basma ve bekleme pozisyonunda durma şeklinde inputlarımız oluyor. Bir de outputlar var. Outputlarda şu şekilde düşünmüştüm. 0 0 output'unu alıyorsan eğer 0 0 output'u bize, niye ben böyle 0 0 yazamıyorum? 0 0 output'u bize no screen opened. Yani herhangi bir ekran açılmadığı anlamına geliyor. 0 1 ekranı bu oyun başladığı anlamına geliyor. Game started yazalım. 1 0 ekranı option menu.
1-1 ekranında 1-1 ekranında game closed. Mesela buradaki mantık da şu şekilde. Benim burada bir indikatörüm var. Ben bu indikatörü istediğim şekilde yönetebiliyorum. Aşağı kaydırabiliyorum. Yukarı kaydırabiliyorum. İşte aşağı gittikten sonra quit game'den sonra bir daha aşağı yaparsam yukarı tekrar start game falan geliyor. Bunu biliyorsunuz zaten, herhangi bir şey. Yani bunun bile state diyagramı çizilebilir ve truth table'ı yapılabilir. Ben bunun state diyagramını çizmiştim kendi defterime ama çok fazla şey input ve output değeri olduğu için şimdi burada 2 bit input değerinin 2 bit de output değeri var. Bana 32 şeylik 32 tane row'u olan bir tablo geliyor, truth table geliyor. Ve böyle bir şey elle yapılmaz. Yani en azından ben yapmam. Ama state diyagramını en azından örnek olsun diye gösterebilirim. State diyagramı birazcık daha normal. Bunu yaparken bu soruyu ilk başta düşündüğümde hani bu output'ları ve input'ları belirledim. Hani bu görevleri olsun input'ların, output'ların bu görevleri olsun diye. Sonra nasıl şey yapabilirim diye düşündüm. Şimdi zaten burada gösterebileceğim şunu kopyalayayım. Burada 3 tane opsiyonum var. O yüzden ilk başta hani 3 tane farklı state'im olsun diye düşündüm. O yüzden buraya şu state'lerin tekrardan şeyini alayım. Bunu şey için gösteriyorum. Yani genel state diagram çizme mantığı hani kompleks bir örnekte bile nasıl olabilir diye göstermek için. Bu benim mesela start game input şeyim olsun. Start'a S diyeceğim. State'im olsun. Sonra bir tane option menü. Buna da O diyeceğim. Bir tane de close the game mesela. Neydi? Quit the game. Buna da Q diyelim. Ya aslında hepsinde, bütün problemlerde düşünme mantığı şey şeklinde. Ben şu anda hangi bölümde, hangi programın hangi kısmında olabilirim şeklinde. Burada mesela hangi state'te olabilirim diye düşünüyorsunuz. O yüzden 3 tane menü yaptım mesela kendime. 3 tane butonun olduğu kısım yaptım. Şimdi burada inputlarım 4 tane olduğu için her birinden 4 tane farklı ok çıkarmam gerekiyor. Bu 4 oku da şu şekilde yapıyorum. Yani şimdi zaten aşağı, bak şu aşağı kaydırma okundan başlarım mesela. Aşağı kaydırma okunda Start Game'deyken aşağı kaydırırsak Options'a gideriz. Düz mantık. Bunu bu arada şey machine'de yapıyorum. Moore Machine'de yapıyorum. Onu yazalım. Çünkü bilmiyorum, o şekilde ayarlamışım. Yani çok fark etmiyor. Sizde random, yani Mealy'de de yapılabilir. Bu 0-1. Buradan yukarı kaydırdığımda buraya gideceğim. Burası 0-1. Şimdi buradan da Q'dan yukarı kaydırdığımda da Start Game'e geri döneceğim. Start Game. Bunlar 0-1 inputları. 0-1'i tamamladık. Şimdi 1-0 yukarı inputları. Yukarı input da bunun tam tersi olacak. Yani ben buradan bu sefer buraya gideceğim. 1-0 değil mi? Evet, 1-0. Tamam. 1-0'ı da tamamladık. Yani yukarı kaydırma tuşunu da tamamladık. Şimdi Enter tuşuna basıldığı zaman, yani mesela Start Game'de bu indikatör gelip Enter'a basarsa ne olur? Enter'a basarsa hani farklı bir state'e gitmem gerekiyor. Yani oyunun başlaması gerekiyor mesela. Oyunun başlaması için başka bir state ile belirtmem gerekiyor bunu. Yani bunun başka bir yöntemi yok şu anda. Elimizdeki state'lerle yapamayız. O yüzden bunu geldim buradan üstünde bir tane daha state oluşturdum. Şimdi Start Game'deyken ben şeye basarsam oyunu başlatma ekranına geldim mesela burada. Bu ne? 1-1. Options menüdeyken yaparsam ne olur? Yine aynı şey. Sadece farklı bir sayfa. Yani getirdim bunu buraya. Şunu şöyle birazcık kaydırayım. Seni de kırmızı yapayım.
1 1 şeklinde yazıyoruz. Sonra bir tane daha, bu sefer oyunu kapatmak için oldu. Ya mantık hepsinde aynı aslında. Şöyle yapıyoruz. Bu da 1 1 için. Şimdi 1 1 de yaptık. Şimdi 0 0 kaldı. 0 0'ın mantığı da şu. Yani biz her dakika bir işlem yapıyor olmayacağız. Bazı zamanlarda bekliyor olacağız. Mesela şu anda bir tuşa basmadığım için bekliyorum. Bu zaman hiçbir state'in değişmemesi gerekiyor. Yani kendi içlerinde kalmaları gerekiyor. Bu 0 0 state'ini de yazayım. 0 0 state'inde hepsi kendi içinde kalacak. Bu düz mantık zaten. Tamam, 0 0 0. Tamam, bütün şu anda şeyleri, inputları, yani en azından şu aşağıdaki 3 sayfa için olan inputları girdim. Şimdi burada yukarıda artık o sayfaların ne yapacağını belirtmediğim için, yani mesela start game'e basınca artık oradan sonra girdiğim değerler, yani oradan sonra bastığım tuşların ne yapacağını belirlemediğim için problemde buraları şimdilik boş bıraktım. Boş bıraktığımda da işte şey yazdım. Yani mesela buraya şöyle yazdım. Herhangi bir input buraya geldiğinde kendi içinde dönecek mesela. XX şeklinde. Bunu da don't care şeklinde yazmak istedim. Yani bu yüksek ihtimalle sınavda sorulmaz. Ama hani mantığını anlayın diye bu şekilde yapıyorum yani. Bu spesifik olarak bu örneğin çözümü bu şekilde. Buraya da XX yazdım. Burada artık bu sayfalara geçildikten sonra herhangi bir input bize hangi değeri döndüreceğini bilmediğimiz için sadece o sayfalarda kalması gerektiği şeyini veriyorum, görevini veriyorum bu sayfalara. Bunun da state diagramı bu şekilde. State diagramı bunu yaptıktan sonra elimizde tabii burada kaç tane? Bunların bir de sınıflandırım isimlendirilmesi kalıyor. 0 0 0 mesela ne demiştim ben burada? Şöyle demiştim, pardon. Ha, şunu kopyalayalım. Tamam. 0 0 herhangi bir ekran açılmadı anlamına geliyor. Yani bu içerideki S, O, Q yerlerinde daha ekran açılmamış olacak. 0 0. Sonraki 001 state'inde yine herhangi bir ekran açılmadı. Sonra 010 state'inde yine herhangi bir ekran açılmadı. Çünkü buradaki state'ler bize daha bir ekran açıldığını falan belirtmiyor. Buraya geldiğimizde asıl şimdi burada nerede kalmıştık? 010'da 011'de 1'e geldik. Bu sefer oyunun açılma ekranına geldik. Oyun açıldığı için 0 1 0 1 0 0'da bu sefer option menü 1 0 getirdik. Bir de 1 0 1'de oyunun kapanma durumu. Bunlar bu output'ta döndürecek. Bunun yazımı şimdi şu şekilde: benim 2 bit şeyim, 2 bit input'um, 3 bitte state variable'larım var. Yani bu da şu anlama geliyor. Benim 32 satırlık bir truth table'ım var. Bu truth table'ı evet üşenmedim yazdım. D flip-flop'larıyla yazdım. D flip-flop'larının çözüm şeyleri burada. Çözümünü imkanı yok, yapamam. Karnaugh haritası falan zaten 5 değişkenli Karnaugh haritası nasıl çözülüyor bilmiyorum ama yine mantık aynı. Herhangi bir herhalde kodlama programına falan konulur. Böyle bir şey sorulmayacağı için mantığı bu şekilde olan başka bir soru geldiğinde state diagramı çözeriz. Bize artık elimize kaç tane 3 değişkenli, 2 değişkenli state variable'lar gelir. Ona göre artık kaç 16 satırlı, 8 satırlı falan truth table'ları çözerek devreleri tasarlarız. State diyagramlarının da 3 tane örneği bu şekildeydi. Tekrardan iyi günler.